Merhabalar, Nuran'ın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel sıralı oyanın yapımını anlatacağım. Oyam bir aşamadan oluşuyor. Bir defada çabucak biten bir oya modeli. Hem gerçekten çok güzel, zarif bir model hem de çok çabuk ilerliyor bir defada olduğundan dolayı. Böyle kırdılı oyaları sevmeyenler için gerçekten çok güzel bir model. Ben düz yazmayı tercih ettim. Dilerseniz renkli yazmanın içindeki tonlarda da kullanabilirsiniz. Hangi yazmayı yapmak isterseniz gerçekten çok yakışacak bir model. Şöyle göstereyim. Şu an videomun başındayız. Kanalıma ilk kez gelen arkadaşlar varsa aranızda sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, yorum ve beğenilerinizle beni desteklemeniz. YouTube abonelikleri ücretsizdir. Bilginiz olsun. Çok da uzatmadan videomun yapımına geçmek istiyorum. Ben birazcık yaptım sizlere göstermek için ama bu sizin kafanızı karıştırmasın. Bakın başlarken iki tane örümcek çekiyorum. O şekilde başlıyorum. Şu anda da tam aynı noktadayım yine. 2 adet örümcek çekip o şekilde başlayacağım. Küçük örümcekler olacak bunlar. Uzun olmayacak. Böyle minik minik örümcek çekeceğiz. Örümceklerin arasında bir zincirimiz var. Tekrar bir daha örümcek çekiyorum. Aynı boylarda, aynı batlarda olması çok önemli. Ben tığ battılarımı 3 zincirden oluşturdum. Siz aradaki mesafeyi kaç zincirle, 2 zincirli veya 3 zincirli yaptıysanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben 2 tane atlayıp 3. tığ battıyı sabitledim. 9 tane zincir çekiyorum. 7, 8, 8 ve 9. Yazmamızı ters çeviriyoruz. Burada ortada bir tane zincir çekmiştik. Tam ona sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. Tekrar düz tarafı bize bakacak şekilde yazmamızı çeviriyoruz. 3 tane zincirim var. Bir defa doladım. Bakın şu anda şu kirpikleri yapacağız. Burada zincirin arasından geçiyorum. 1, 2, 3 defa da çektiğim minik bir tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4. 4 zincirle bir tane kirpik oluşturdum başına. Bakın göstereyim şöyle size. Şu anda buraları yapıyorum. Aralarda zincirim yok. Bir defa doladım. 1, 2, 3 defa da çekiyorum ama minik bir trabzan. 4 zincirle yine kirpik yapıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. 4 zincirle kirpik. 4 tane yapacağız. Şu an 3 oldu.
Çok çabuk dediğim gibi ilerleyen bir model. Sıkılmadan bitirebileceğiniz, günlük hayatta veya çeyizleri rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. 3 zincir çekerek yukarı çıkmıştık biliyorsunuz. 3 zincir çekerek aşağı iniyorum. Bu şekilde. Şimdi buraya sık iğne ile aşağıya kadar gidiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Ben 7 yaptım. Sabitleme işlemimi aynı kutucuğa değil bir yandakine sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. Bakın bu şekilde gerçekten çok güzel, çok çabuk da ilerliyor. Ben kameranın altında olduğum için birazcık yavaş yapabiliyorum. Normalde kamera olmadığında gerçekten çok hızlı ilerleyen bir model. Şimdi burada tekrar aynı işlem. Örümcek. Çok da küçük olmasın. Arada bir zincir. Tekrar yine aynı ebatlarda örümcek. Burada aynı ebatlarda örümcekler olursa gerçekten çok iyi olur. İki kutucuk atladım. Üçüncü tığ battıya sık iğne yöntemiyle sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrardan yazmamı ters çeviriyorum. Aradaki bir zincire sabitliyorum. Düz tarafı yazmamızın bize bakıyor. 3 tane zincir, sıkı sıkı olsun bunlar. Gevşek olursa burası güzel olmaz. Bir defa doladım. Burada çekmiş olduğumuz zincirin arasından geçip bir tane üçlü minicik bir trabzan yaptım. 4 zincirle kirpiğimi yapıyorum. Aralarda, kirpik aralarında kesinlikle zincir yok. 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 4 zincirle kirpiklerini yapmış oldum. 4. Gerçekten güzel. Kanalımda birbirinden güzel farklı modeller de var. Abone olup videolarım kısmına da bastığınızda videolarımı görebilirsiniz. Altta zil butonu var. Ona tümüne basarsanız video yüklediğim zaman size bildirim gelir. 3 zincirle yukarı çıkmıştım burada. Tekrar 3 zincirle aşağıya iniyorum. Ben 7 tane sık iğne doldurdum buraya. Sizin eliniz hangisini kabul ederse 6 olur, 9, 8 olur. Çok da önemli değil. Önemli olan oyamızın güzel durması. Burada da dikkat etmemiz gereken şey aynı kutucuğa değil, yandaki kutucuğa sık iğne ile sabitledim. Bir zincirle de sabitleyebilirsiniz. Bazen oradaki bir zincir yapıyorum. Bazen de unutuyorum açıkçası. Oyamız bu şekilde. Gerçekten dediğim gibi hızlı ilerliyor. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü videomu durdurabilirsiniz, geri alabilirsiniz. O şekilde anlayamadığınız yerler olursa tekrardan bakabilirsiniz.
Sormak istediğiniz veya herhangi bir yorum yaparsanız yorumlar kısmından bana yazdığınız zaman muhakkak sizlere dönüş yapıyorum. Yorumlarınız ve beğenileriniz zaten bana destek amaçlı olursa da çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Yeni videolarda daha güzel modellerde ve kolay oya modellerinde görüşmek, buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.